Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben babama kışkırtma yapacağım arkadaşlar. Kışkırtma gibi, şaka gibi bir şey aldım arkadaşlar. Ama belki yapamayabilirim. Yemez memezse arkadaşlar yollamam. Ama zorlayacağım ve yer. Ben şimdi arkadaşlar yaptır. Yapalım hadi gelin. Nasıl bir şey yapacağımızı size söyleyeyim. Ben şimdi sık zaten babam çiğnemez. Onu ez geç. Baklava diyeceğim. Baklava da çok kötü olur. Hmm, bir şey bulup arkadaşlar içine koyacağım. Gidiyoruz. Geldik arkadaşlar şimdi. Şunu şuraya koyayım. Şimdi ne yapsam, neye koysam, neye koysam. Neye koysam, neye koysam. Düşünüyorum ama. Buldum arkadaşlar ne yapacağımı. Buldum ne yapacağımı. Şimdi bu dolabı açıyorum. İçine de mayonez koyacağım. Mayonez gidiyor arkadaşlar. Çok geldi. Anlar. Arkadaşlar şimdi ben hazırladım bunu. Böyle.
Burada kalın. Ben şimdi size ayarlayıp geleceğim.
Dışarı çık oğlum. O çocuklar ne yapıyordu öyle? Hı? Niye ortalığı karıştırdınız?
Sadece depo için cam panel arıyorduk.
Yine mi depo meselesi? Ben sana orayı yasaklamadım mı? Neden hiç söz dinlemiyorsun?
Baboş, bunu yaptım da ben sana yer misin?
Annen nereye gitti?
Halaoğlu Abbas buraya gelmişti. Annemle birlikte ahşap kapılardan birini Kübra Hanım'a götürdüler baba.
Salata.
Yoksa mavi olanı mı?
Evet.
O kapıyı ne hakla verir? Ben onu bedava almadım. Malzemeyi indirmek için bana yardım et.
Ne biçim bu ya? Ne var bunun içinde?
Ne? Ee, salatalık olacak. Bilmiyorum.
Herkese merhaba. Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm Kerim Bey. Ben de şimdi çay demliyordum. Gel biraz soluklan. Şöyle geç içeri otur da sana çay.
Sağ olun içme.